Mutfak hayatı nasıl geçiyor? Kimlere yemek yapmayı seviyor? Mesleği gerçekten dışarıdan göründüğü gibi rengarenk mi yoksa çok stresli? Çok sorumuz vardı. Claudio Şef'le buluştuk. Şefim merhaba, Poster'e hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün sizinle hem keyifli sohbet edeceğiz hem de güzel bir yemek yapacağız. Peki bugün bize ne yapacaksınız?
Bugün size beraber bir Türkiye'den geldikten sonra biraz lezzetleri tabakta taşıyorum. Bir tane Karadenizli çay marine edilmiş kuzu yapacağız.
Bundan önce Türkiye'ye geldiğinizde burada bu kadar uzun süre kalacağınızı düşünüyor muydunuz?
Evet.
Ya da Türkiye'de sizi ne etkiledi?
Net söylüyorum, düşünmedim. Ben İtalya'dan 2009'da Michelin restoranda çalışıyordum. O zaman da yurt dışına gitmek istedim. Bütün arkadaşlarım da o zaman da İspanya gidiyorlar, İngiltere gidiyorlar, Fransa gidiyorlar. Ama bence İtalya yemekleri Türk ve yani bu tarafta dünya, Lübnan, Suriye çok bağlantı var.
Evet.
Ve ben söyledim, ben 2 sene bu dünya tarafında öğrenmek istiyorum. İstanbul geldim. İstanbul'da çok kültür karışımı gördüm. Öyle şeyden, Rusya'dan gelen kültür, Balkan kültürü, Arap kültürü, bu çok önemlidir.
Evet.
Ve ne zaman kültürle birleştiriyorlar, çok zengin bir kültür oluşturuyor. Ondan dolayı söylüyorum, 1-2 sene burada kalacağım. Öğrenmek için, çalışmak için.
12 sene oldu böylece.
12 sene oldu çünkü bazen hayatta kontrol etmiyorsunuz.
Evet.
Ve burada çok mutlu hissettim.
Peki şimdi yemeğimizin devamında daha neleri yapacağız?
Devam böyle söylüyorum. Biz de bu kuzu nasıl yapıyoruz? Sonra açıklıyorum. Göstermek çok uzundan dolayı burada önce yaptık.
Evet. Kaç saat sürüyor bunun hazırlanması mesela?
Şimdi biz kuzu kol ek olarak da kemikler ayırıyoruz.
Evet. Hı hı.
Kemikleri kenarda koyuyoruz. Şu kemikler ondan sonra bu sos yapıyoruz.
Kemiklerden.
Evet, kuzu kemiklerden bu sos yapıyoruz. Kuzu 24 saatte çay içerisinde ve baharatlarda bekliyor.
Bir gün bekliyor.
Ondan sonra biz rulo yapıyoruz. Dışarıda çay koyuyoruz. Ve 24 saat vakum poşet içerisinde düşük derece bir daha pişiyor.
Aa, dışarısı çay.
Ya toplamda burada 2 gün işleme var.
O şimdi yumuşacık olur aynı zamanda.
Çok çok yumuşak olacak. İnanılmaz yumuşak, inanılmaz sulu kalıyor. Ve şimdi şu anda fırında atıyorum ısıtma için.
Evet.
Ek olarak da burada bezelye püresi var.
Evet.
Bezelye çok çok basittir.
Bezelye püresi.
Bezelyede haşlanıyoruz. Ondan sonra püre hali getiriyoruz. Biraz tuz, biraz zeytinyağı ile. Başka bir şey yok.
Patates püresi gibi aynı şekilde yapıyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle. Çok nişastalı bir ürün.
Evet.
Ve buradan biraz da uzun teknik ile bir domates yapıyoruz. Bu konfi tarzında domatesleri.
Konfi.
Bize domatesleri bol zeytinyağı, biraz tuz, biraz şeker, kekik ile Uzun zamanda böyle saatlerce düşük derece pişiyoruz.
Evet.
Böyle ne oluyor? Domatesler biraz su kaybediyorlar. Aroma konsantre oluyor. Ve bu yağ ve bu domatesler de çok çok lezzetli oluyor. Da böyle bir patlamış oluyor yerken. Ve bizden yemek genel olarak da biliyorsunuz kuzu hafif yağlı bir ürün.
Güzel.
O domatesler de ekşi bir tat lezzetten dolayı dengeleniyoruz. Ve öyle temizleniyoruz ayızda. Öyle yapıyoruz.
Güzel. Şimdi bizim kuzu piştikten sonra artık hazır oluyor yemeğimiz, değil mi?
Evet, evet. Evet, evet.
Malzemeleri kenarına koyacağız.
Şimdi geliyor her şey, birleştireceğiz. Heh.
Çok güzel. Siz nasıl başladınız? Ne etkiledi sizi mutfakta mesela?
Yani ben çocuk itibariyle yemek yapmak her zaman meraklı bir insan. İki neden?
Çocukken de yapıyordunuz.
Evet, benim aile kimse aşçı yapmıyor.
Muhteşem. Evet.
Benim baba genetik bir öğretmeni. Annem de anne yaptı, üç tane erkek <laughs> annesi. Ve ben telekomünikasyon mühendisi okudum üniversitesi. Ben sonra aşçılığı başladım.
Evet, yemeğimizin son dokunuşlarını yapalım mı?
Evet.
Evet şefim, şimdi biz kuzuyu ve patatesleri fırından çıkardık.
Evet, burada bizim bezelye püre ısıttık.
Bezelye püremizi de ısıttık.
Evet, ben burada bir geniş bir kaşık koyuyorum. Çünkü bütün yemek yerken de kullanacağız.
Evet. Daha şimdiden çok güzel ve lezzetli gözüküyor.
<laughs> Şimdi bizim kuzu alıyorum. Buradan koyuyorum.
Rize çaylı kuzumuz.
Yes. Burada bizim patatesler yanında koyuyoruz. Burada bizim konfi domatesleri. Bu domatesler çok önemli yemek için çünkü gerçekten ferahlık verecek. Burada
Ah, ben öyle geldim.
kuzu kemikten yaptık bir sosu.
Evet.
Önce biraz kuzu üzerinde koyuyoruz.
Nar ekşisi renginde ama değil, nar ekşisi değil.
No, no, alakası yok. Ve biraz da böyle kenarda koyuyoruz.
Çok lezzetli gözüküyor gerçekten.
Son olarak da biz bezelye kullandık için aynı bir bağlantı burada bezelye filizi koyuyoruz.
Evet.
Biraz karabiber ve sonunda domatesler de böyle kullandık domatesde zeytinyağı böyle
Zeytinyağsız olmaz. <laughs>
birazdan ekleriz. Bu bizim yemeğiz.
Elinize sağlık.